Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin de çok istediği bir videoyla karşınızdayım. E, her videomun altında istek olarak bulunan e, organizer düzenleme videosuyla sizlerleyim. İlk olarak e, videomun konusunu anlatayım sizlere. Hem konuşarak hem koyduğum kalemleri sizlere söyleyerek e, A S M R tarzında bir video çekmeyi düşünüyorum. Umarım istediğim gibi olur. İki tane organizerimi sizlerle birlikte düzenleyeceğim. Zaten videoda da göreceksiniz. Çok uzatmadan hemen videoya geçelim. Evet, ilk olarak Kagito'nun ve Carioca'nın kalemlerini e, bu göze yerleştireceğim. Evet. Ee, öbür gözüne de Carioca'nın bu pastel keçeli kalemlerini yerleştireceğim. Bu şekilde duruyorlar. Ee, sonra bu gözünü yapalım sizlerle birlikte. Bu kısma da Serbeller'in çok tatlıştırdığını ve yakıştığını düşündüğüm için Serbeller'e koyuyorum ben. Ee, Serbeller'i ne kadar sevdiğimi ve her postma falan kullandığımı biliyorsunuzdur. Instagram'dan takip edenler. Ee, beni Instagram'da takip etmiyorsanız oradan da edebilirsiniz. Artı olarak TikTok hesabım da var. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Bu arada bu organizere ve masamdaki diğer organizerlere Instagram'daki öne çıkanlarına ulaşabilirsiniz. Ee, bu organizerlerin işte tekli satılanı, altında küçük çekmecesi olanı, e, beş çekmeceli, ince ince çekmecesi olanı da satılıyor. Onların da hepsi var zaten öne çıkanlarımda. Linkleri var. Şunu bir tık buraya çekeceğim. Kamera açısı için daha uygun oluyor. Bakayım, evet. Ee, arka gözüne de şu minik sekreterliğimi koyuyorum. Sonra böyle tatlış, parlak, e, şu üstündekinin adını hatırlamıyorum ama arkası keçe, <laughs> bunu söyleyebilirim. Parlak ataşlar var. Küçük bölmeye bunları yerleştiriyorum. Sonra M R D'den aldığım bir setin daksili var minik. Ee, bunu da koyuyorum. Oraya bir daha gitmeyi düşünüyorum Back to School alışverişi için. Sonra bir de minik e, maket bıçağımı koyuyorum. Sonra bu en çok e, özenli bölüme geliyoruz. E, ben buradaki bu bölümün böyle tatlı tatlı durmasını, renkli renkli durmasını çok seviyorum. E, masa postları paylaştığımda ya da sizlere video çektiğimde çok güzel duruyor bence. Sizin fikirleriniz nasıl bilmiyorum. E, ilk olarak oje kalemler var. Bu şekilde. Bunları böyle dizelim.
Sonra birazcık öne çekeyim. Arkasına bu post-it yerleştiriyorum. Sonra bunu yerleştireceğim. Bu şekilde olsun ya da böyle olsun. Sonra burada renkli washi tape'lerim var. Onları da buraya yerleştiriyorum. Sonra en arkaya da bir tane e, ruj kalemim var. Bir dakika, bir yanlışlık oldu. Bir dakika böyleydi. Ufak bir yanlışımız olmuş. Bu minik e, zımbayı unutmuşuz. Bu yüzden bunu öne aldım. Bunu da arkaya böyle yerleştirdim. Evet, ilk organizerimiz hazır. Bence çok dolu dolu ve tatlı oldu. Bakar mısınız? Ben bugün ne yaptım? Evet, bu belki biliyorsunuzdur. Avşar hani gazozlar var ya, işte maden suyu, meyveli falan. Onun şişesini, e, etiketini çıkarmıştım ve boyamak için dolabımın içine duruyor duruyor. Dedim ki neden boyamıyorum? E, boyadım karpuz şeklinde. Çok güzel oldu bence. Sizce nasıl olmuş yorumlara yazabilirsiniz. Bunu da buraya koyalım ben. Çok güzel duruyor. Şimdi sıradaki organizerimizi getirelim. Evet, getirdim. Ee, hemen hiç uzatmak istemiyorum. İlk çekmecesini dolduralım sizlerle. İlk çekmecesine pelikanları koymak istiyorum. Pelikanlara aşık oldum ben. Geldiğinden beri mükemmel bir kalem gerçekten. İkinci çekmecemiz. Ben Faber-Castell'leri de çok seviyorum. Peki sizin en sevdiğiniz kalem ne? Yorumlara yazmayı unutmayın. İkinci çekmecemiz de tamam. Üçüncü çekmecemiz.
Üçüncü çekmecemiz de tamam. Sıra dördüncü çekmecede. Mopetler. Dördüncü çekmecemiz de tamam. Beşinci çekmecemiz. Evet, bu da tamam. Bu şekilde oldu. Şuraya bakar mısınız? Tam bir renk cümbüşü. Ben bu kalem işine gerçekten aşığım. Çok seviyorum ya. Gerçekten galiba tam takıntılı oldum kalemlere. Ay, çok tatlı gözüküyorlar gerçekten. Peki siz nasıl buldunuz? Şimdi yerlerine yerleştirelim. Böyle duruyorlar. Bunu da buraya yerleştiriyorum. Ve videomun kapanışına geçelim. Bugünkü videomun sonuna geldik. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.